Elif hadi. Geç kalacaksın bak.
Hadi kızım, servisin geldi.
Tamam anne, geliyorum.
Ne yapıyorsun orada?
Hazırlanıyorum baba.
E hadi. Saat geliyor.
Hazırım baba, hazırlanıyorum işte.
Hadi kızım.
Alo. Tamam, ben bakkaldaydım. Ekmek almaya çıktım. Bizimkileri oyalayıp hemen servise geliyorum. Tamam.
Ben de servis bekliyorum. Tek başımıza yapacağız bak. Diğerlerine söyledik mi? Evdekileri daha pek yok.
Yok yok, kimse söylemedi ama benimkiler kesin kızacak ya.
Aman boş ver, kızsınlar ne olacak. Hem geç kaldık zaten, çıkmalıyız.
Bana bak Peynir, sizin servis kaçta geliyor? Geç kalmayalım bak.
Ya sana ne? Tam saatinde orada olacağım, merak etme. Ama Kiraz geç kalabilir. Ben şimdiye kadar hiç servis kaçırmadım.
Neyse, annem bakıyor balkona, ben ışık kapatıyorum.
Artu, ne yapacağız?
Ne yapalım bilmem. Saat kaç oldu?
9.
Geç kaldık işte.
Herkes hazır mı? Evet. Kiraz yok. Hı? Nasıl yok?
Unuttum! Unuttum! Serviste unuttum.
Tamam tamam, hadi geç. Geç kalacağız.
Aa, herkes eline aldı mı? Ne alacaktık ki?
Ya hayret bir şeysiniz. Sen şey alacaktık ya yanımıza.
Ya kağıda sarıp getirecektik ya. Ben getirdim valla. Akşamdan koydum çantama.
Ha, hatırladım. Ama ben evde unutmuşum.
Tamam, bende fazla var, veririm sana bir tane.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz o zaman. Planı uygulayalım.
Alo. Alo. Evet buyurun hocam. Gelmedi mi? Gönderdim, servise bindi. Evet.
Bu servise bindi, ben gördüm.
Tamam, ben bir bakayım hocam, araştırayım. Teşekkürler.
Neyse ben bakarım. Konumundan bulurum onu. Teşekkür ederim.
Çocuklar bize niye söylemediniz? Biz de gelirdik.
Atatürk'le dertleşmek istedik. Biraz baş başa olalım dedik.
Onunla konuşmak istedik. Özlediğimizi söyledik.
Cumhuriyeti iyi ki kurmuşsun dedik.
Cumhuriyetimizin 100. yılını baş başa kutlamak istedik.